I know gold is not enough.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdiki dersimizde fillet komutuyla chamfer komutunu işleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde T T R komutunu işlemiştik. Ee, iki tane dairemiz olsun. Ee, şöyle. Ve bu daireler arasında T T R ile oval bir biçimde bir daire yerleştirebiliyorduk. Daha sonra trim komutuna gelip e, budayıp şu gördüğünüz oval kısmı yapabiliyorduk arkadaşlar. E, şimdi bunu fillet'la da yapacağız. Fillet komutuna geldik. Aşağıdan radiusu seçtik arkadaşlar. on dedik arkadaşlar. Şu parçamla şu parçam olsun diyoruz. Gördüğünüz gibi yapmış bulunmaktayız. Bundan e, T T R'den farkı arkadaşlar e, biraz daha kısa yolu var. Yani trim'e girmeden e, direkt budamış halini bize veriyor. E, diyelim ki kare bir olsun, bir karemiz olsun. E, bunun için de tanjant tanjant radius'e gelelim. E, şu köşeyle şu köşe arasında on birimlik e, yarı çapında bir dairemiz var. E, şu gördüğünüz kısmı oval kısmı vermek için trim'e giriyoruz arkadaşlar. E, sonra bu köşeleri buduyoruz. Gördüğünüz gibi yapmış bulunmaktayız. E, bunu fillet komutuyla da yapabiliyoruz. Fillet'a giriyoruz arkadaşlar. Farenin sol tuşuna tıklıyoruz. Aşağıdan radius kısmı var. Radius'a basıyorsunuz arkadaşlar. Yarıçap cinsinden giriyoruz arkadaşlar. E, yarıçap on diyoruz arkadaşlar. E, bu örnek için. Sonra birinci parçam bu. Bunu seçiyorum. İkinci parçamı seçiyorum. Gördüğünüz gibi e, trimle falan uğraşmadık. Şöyle bir rectangle daha çizeyim arkadaşlar. E, bu sefer chamfer komutuna geçeyim hızlıca size bir anlatayım. Arkadaşlar chamfer komutu da e, pah kırmaktır. Yani diyelim ki e, şu köşe, şu uzunluktan e, yüz birim ya da iki yüz birim kesmek istiyorsunuz. E, buradan da elli birim. E, bunu chamfer komutundan yapabiliyorsunuz. Açı olarak da kesebiliyorsunuz. Chamfer komutuna farenin sol tuşuyla bir kere tıklayıp girdim. E, arkadaşlar açı olarak angle'dan, e, mesafe olarak distance'dan giriyorsunuz arkadaşlar. Distance'a tıklıyoruz arkadaşlar. E, diyor ki ilk noktanın e, uzunluğunu gir, mesafesini gir. E, diyelim ki elli birim kesin arkadaşlar. Şimdi ikinci second, bir sonraki kesilecek e, kısmın uzunluğunu gir. Ona da on birim diyelim. E, buraya dikkat edin arkadaşlar. Birinci girdiğiniz değer şuraya aitse gelip buraya tıklamayın. E, elli birim buradan kırsın istiyoruz. on birim de buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli birim buradan kesti. on birim de buradan kesmiş bulunmakta. E, bunu geri alayım arkadaşlar. E, bunun bir de açılısını yapalım. Diyelim ki Uzunluk bize on birim kıpsın arkadaşlar. E, açı da kırk beş derece açıyla kırsın arkadaşlar. E, şuraya tıklıyoruz. Daha sonra buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi on birim uzunlukta kesmiş bulunmakta. E, isterseniz ölçelim. on birim mi değil mi e, görelim arkadaşlar. Çakıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi on birim e, kırk beş derece açıyla kesiyor arkadaşlar. E, tekrar göstereyim. Chamfer komutuna geldik. Angle'a tıkladık arkadaşlar. E, kesmesini istediğimiz uzunluğu giriyoruz. Bu sefer on beş gireyim. E, açıya da otuz girelim arkadaşlar. otuz derece açıyla kessin. Buraya tıkladığım zaman e, ilk önce girdiğimiz e, uzunluğu kesiyor arkadaşlar. otuz derece açıyla kesiyor arkadaşlar. E, şimdi üzerine bir gelelim arkadaşlar. Bunu bir ölçeceğim şimdi size. E, şöyle bir parçamız olsun. Mes-, e, açısını göstermek için. Gördüğünüz gibi otuz derece açıyla kesiyor arkadaşlar. E, chamfer böyleydi. E, Fillet'ta gördüğünüz gibi e, tekrar T T R, T T R gibi, yalnız e, T T R'den kısa olarak e, tekrar trim'e girip e, budamıyorsunuz. E, fillet komutunu tekrar göstereyim. Fillet'e giriyorsunuz arkadaşlar. Farenin sol tuşuna bir kere tıklıyorum. Aşağıdan e, yarıçap radyüsü tıklıyoruz arkadaşlar. yirmi birim yarıçaplı daire olsun diyoruz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan yirmi yarıçapı, şu köşeden yirmi e, gördüğünüz gibi e, çiz-, çizilmiş bulunmakta. E, arkadaşlar bir örneğimiz var. E, şu örneğimizi bir inceleyelim. Arkadaşlar bu örnek çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bir örnek. E, bu örnekten üzerinden size e, offset komutunu göstereceğim arkadaşlar. Daha önce işlemiştik. E, mirror komutundan, aynalama komutundan da yararlanacağız. Fillet'tan da yararlanacağız arkadaşlar. Yani gördüğünüz bu çizim şekli en az üç komuttan yararlanacağız arkadaşlar. Ee, onun için burayı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. E, çünkü üç komut beraber var bu komutta. E, bu şekilde pardon. E, şimdi şeklimizi bir inceleyelim. E, ona göre bir karar verip e, nereden başlayacağız, nasıl çizeceğiz? E, çizmeye başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu merkezden dokuz buçuk yarıçaplı e, bir dairemiz var. E, şurada da on dört yirmi beş yarıçaplı bir dairemiz var arkadaşlar. Şurada otuz sekiz yarıçaplı bir dairemiz var. Şurada kırk yedi buçuk yarıçaplı bir dairemiz var arkadaşlar. E, şuralarda fillet'la üç nokta sekiz yarıçap, beş nokta yedi fillet'la yapacağız arkadaşlar. Şimdi şeklimize çizmek için AutoCAD'e bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar circle komutuna giriyoruz. E, daha önce size küsuratlı girmeyi göstermiştim. Virgül girmiyorsunuz arkadaşlar. E, nokta giriyorsunuz. Yarıçapı dokuz nokta beş olan bir daire. E, diğeri on dört yirmi beş olan bir daireydi yarıçapı. Diğerine bakalım arkadaşlar. dokuz buçuk on dört yirmi beş. E, buradaki daire otuz sekiz, e, buradaki kırk yedi buçuk. Aynı merkezinden otuz sekiz yarıçaplı bir daire, kırk yedi buçuklu yarıçap bir daire çizeceğiz arkadaşlar. Tekrar giriyoruz circle komutuna. E, dairenin üzerine geldim. Merkezi belirttim. Şimdi kırk yedi nokta beş diyerek girerek yaptık arkadaşlar. E, şimdi line'a girelim arkadaşlar. E, buradan şimdi offset'i nasıl göstereceğim onu göstereceğim size. Offset komutuna nasıl yararlanacağız? E, şöyle bir uzunluğumuz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, dokuz nokta yirmi, dokuz nokta beş şu daire ile şu dairenin uzunluğu arasında dokuz nokta beşlik mesafe var. E, bunu tam merkezinden çizdik. Burada dokuz nokta beş. Yarısını buraya offsetleyeceğiz. Yarısını buraya offsetleyeceğiz. Yani dört nokta yetmiş beş şu köşeye, dört nokta yetmiş beş bu köşeye offsetleyeceğiz. E, tüm köşeler için öyle yapacağız arkadaşlar. Offset'e giriyoruz. dört nokta yetmiş beş yazıp arkadaşlar enter diyoruz. E, bir yukarı, e, bir aşağı yaptık arkadaşlar. Aynısını yukarı için de yapacağız. Aynı merkezden e, uzunluk altmış beş olsun, fark etmiyor uzunluğu. Şu dairemizden en dıştaki daireden küçük olmasın yeter arkadaşlar. Offset'e geliyoruz. Tekrar enter diyoruz çünkü en son girdiğimiz değeri gösteriyor. E, bunu yaptık arkadaşlar. Şu ortadaki yardımcı çizgi değil de şunu silelim. Şunun sayesinde offset dedik. E, mirror'u göstereceğim arkadaşlar. E, mirror komutundan nasıl yararlanacağız bu e, şekilde. Şimdi mirror'a geldik arkadaşlar. Şu objemizi seçtik. Enter dedik arkadaşlar. Şöyle getirdim. İlk parçayı silmek istiyor musunuz? Hayır diyorum. Tekrar mirror komutuna girdim. Objemi seçtim. Enter dedim. İlk parçamı silmek istemiyorum dedim. Gördüğünüz gibi e, offset komutundan yararlandık. E, mirror komutundan yararlandık. Fillet komutundan daha sonra yararlanacağız arkadaşlar. E, şimdi trim komutundan da yararlanacağız. E, circle'ı da kullandık. Gördüğünüz gibi birçok e, şekil var. Birçok komut var bu şekilde. Şimdi e, Şimdi trimle e, şuraları trimleyelim arkadaşlar. Trim komutuna girip e, bu dış kısımları e, bir trimleyelim. Trim komutuna e, şuradan girebiliyorsunuz ya da e, klavyeden T R enter enter dediğiniz zaman komuta girebiliyorsunuz arkadaşlar. E, şurada, şu köşeleri trimledik arkadaşlar. Şurayı, şurayı, e, şurayı, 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 şurayı trimledik arkadaşlar. Şu ilk parçamızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi ilk parçamızı çıkarttık arkadaşlar. Daha sonra şuradan trim'e başlayalım. E, trimledik, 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 trimledik ve şuraları da trimledik arkadaşlar. Şu köşeyi de trimleyelim. E, burayı da, şurayı da arkadaşlar. E, şu içteki kısmı komple seçip de silebiliyorsunuz. Yoksa tek tek e, trimleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, şu trimlemediğimiz bir kısım kalmış. Şurayı da bir trimleyelim. Şeklimize bir bakalım. E, tamamdır arkadaşlar şeklimiz. E, şimdi e, filletler kaldı arkadaşlar. üç nokta sekiz iç kısımdakiler, beş nokta yedi dış kısımdakiler. Fillet'a giriyoruz arkadaşlar. E, fillet kısmına tıkladığımız zaman e, radius var. Radius'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. üç nokta sekiz yarıçapı üç nokta sekiz olarak fillet gireceğiz. Şu köşe ile şu köşe arası üç nokta sekiz. Komuta tekrar girmek için enter tuşuna bastım. E, buraları seçiyoruz arkadaşlar. Fillet diyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde offset komutundan yararlandık. Fillet'tan yararlandık. E, trim komutlarını kullandık arkadaşlar. E, mirror aynalama komutunu kullandık. En dıştakiler beş nokta yedi idi. Şimdi tekrar radius'e geliyorsunuz. beş nokta yedi diyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz. E, şu köşeyi şu köşeyi seçtik. Tekrar komuta tekrar girmek için Enter'a tıklıyoruz. E, şu köşeyle şu köşe, şu köşeyle şu köşe. En dıştakiler beş nokta yedi idi. Komuta girip giriyorsunuz. Komuta Enter'a tıklayıp komuta tekrar girebiliyorsunuz. Arkadaşlar şeklimiz hazır gözüküyor. Şeklimizi çizdik. Ee, şimdi bir bakalım. E, trimlemediğimiz yerler var mı? Yok. Filletladığımız yerler sorun yok. E, şimdi ölçelim arkadaşlar. Ölçüye bir gidelim. E, şura ile şuranın arasındaki mesafe dokuz buçuk.
Daha sonra e, şu filletlara yaklaşalım arkadaşlar. İçteki üç nokta sekizdi. E, dıştaki beş nokta yedi idi. Tamam. E, bu dairemiz dokuz buçuk. E, şu dairemiz şuradan almayalım. E, şuradan alalım ki kafamız karışmasın. E, ondan sonra en dıştaki şu daireyle şu dairemizi alalım arkadaşlar. Şeklimize bakalım arkadaşlar. Uzunluk dokuz nokta beşti. Küçük olan daire dokuz nokta beş. E, bakıyoruz arkadaşlar. E, küçük olan daire dokuz nokta beş. Arasındaki mesafe dokuz nokta beş. E, filletler üç nokta sekiz. üç nokta sekize beş, beş nokta yedidir arkadaşlar. En dıştaki kırk yedi buçuk. İçteki daire otuz sekiz. E, bakalım arkadaşlar. kırk yedi buçuğa otuz sekiz. Şu daire otuz sekiz, şu kırk yedi buçuk. E, gördüğünüz gibi şeklimizi çizmiş bulunmaktayız arkadaşlar. E, siz de e, bu şekilleri pratik yaparak e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoyu yararlı